Bak işte geldi. Of. Kaçarız ama. Aa, kaçamadı. Of. Of. Tamam, şimdi fragman bitti, oyun zamanı. Evet. Lan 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 lan. Ha. Nerede kalmıştık Johnny? Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Granger oynayacağız. Altın koridorundayız. Facecam artık kullanacağız. O şekilde videolarımızı çekmeye karar verdim. İlk maçımızda da Granger oynamak istedim. Özel bir hero benim için. Nerf yemiş olsa da Granger abi bu. Hiç fark etmez. Daha kötü günlerini de gördük Granger'ın. Benim gözümde her zaman metada olan bir şampiyon. En azından benim kendimce oluşturduğum metada var yani. Karşımızda Leslie var. Biraz menzilli şampiyon. O yüzden dikkat etmek lazım. Atamadı Q'sunu. Güzel oldu. Ah be Granger'ım, senden ne istediler ya. Sana niye nerf koydular ki? Oyunda cidden böyle kolsuz şampiyonları var. İşte Cyber gibi, Yin gibi, Amon gibi. Gidiyorlar onlara nerf koymuyorlar. Böyle Gusion gibi el becerisi isteyen şampiyonlara ne yazık ki nerf koyuyor oyun. Enteresan bir şekilde. Hayırlısı olsun ya, biz oynarız her türlü. Problem değil. Şunu biraz dürtelim. Artık menzili falan daha kısa skill'leri. İdare edeceğiz. İtem dizilimini değiştirdim. Böyle değildi. Gökkıran'ı ikinciye aldım. Nerf yedikten sonra bu şekilde yapmış olduğum item dizilimini örnek alabilirsiniz. Güzel bir dizilim oldu. O şekilde oynayacağız bakalım. Belki kurtarırız Hero'yu.
Minyatür güzel gittin de. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki çip. Karşıda Layla da mı var ya? Hayda. Abi şu an sizinle işim yok benim ya. Beni minyonlarımla yalnız bırakır mısınız lütfen? Eşek Cyber'a bak. Bir beni salın ya, ben minyonlarımı keseceğim abi. Sizle işim yok şu anda. Avcı darbemiz geldi. İlk item çıkmadan fazla fight'a giren bir oyuncu değilim. Böyle oynuyorum. Daha çok minyon odaklı oynuyorum maçın başlarında. Sonra zaten bunun sefasını sürüyoruz. ADC 6-7 oldu herhalde video atalı. Tamamını izlerseniz görürsünüz zaten nasıl ADC oynadığımız, maçın sonlarının nasıl olduğunu. Çok güzel milleti tokatlaya tokatlaya. Hop. Ah, yanlış yere attım lan Q'yu. Tüh. Neyse, yattı aşağı, önemli değil. ADC'de ilk başta agresif yapmayacaksın abi. Gerek yok. İlk başta biraz daha böyle geride minyon keseceksin. Cyber da gelip gelip duruyor buraya. Hepsi buraya geliyor da daha kesemediler bizi. Öyle kolay değil kardeşim. Öyle biz enayi gibi atlamayız sağa sola. Biraz bekleyeceğiz. Bir gözüm aşağıda. Sanki buraya doğru geliyorlar da. Yok, ortaya gitmişler. Aha, teke tek kaldık. Leslie. Ne yapacağız şimdi? Senin gücün bir yere kadar. Brocum. At at Q'nu at, sıkıntı yok. Bizde de Q var ama. Adam bizden iyi hasar verdi değil mi? Of.
Alışamadım Q'sunun menzili eski. Uf, Gökkıran da geldi ha. Aldık, güzel. Layla geliyor bana doğru. Gelsin. O da gelsin. Birazdan Cyber da düşer. Layla kardeşim herhalde şuralarda bir yerde pusu kuruyor. Bakayım. Aşağıya gitmiş adam. Hiç böyle boş durmamamız gerekiyor. Çünkü fightlardan şu an altın toplayamıyoruz. O yüzden şöyle ekstra altınları almamız lazım. Geriye düşmemek için. Maçın 10. dakikasından itibaren de bam güm dalarız. Çip geliyor yine. En azından şu kuleyi düşürmemiz lazım. İlk 10 dakika. Tamam. Sen çok uzatmıştın zaten. Şu an hiç bakmıyorum Cyber'a Myber'a ama. Tamam, kuleyi aldık. Aa bak işte geldim. Cyber da 12 level olmuş. O adam 12 level kim yaptı ya? Çok dikkatli oynamamız lazım. Ya Leslie oyuncu değilsin ha. Vallahi bak. O kuleyi ben sana açtırmazdım da Cyber'a hiç dikkat. Senin kuleni almak için hiç Cyber Myber dinlemedik. Daldık oralara vallahi. Cyber yukarıda. Leslie tek başına. Gel oğlum kızım buraya. Her neysen. Cyber yine ortalarda geziniyor. Evet. Cyber bizden çok çekecek ya. Şu an maçın başları sayılır. Ortaları da diyebiliriz. Ama çekecek yani.
Şu işi çabucak halledelim.
Yanlış insanlara salça oldu arkadaş. Of. Kaçarız ama. Aa, kaçamadım. Burada bir tane Layla gördüm sanki. Ya yine aynı hataya düştük ya. Of. Of.
Kardeşimiz arkadaşlar.
Her ne kadar çaktırmasak da deminki yatıştan sonra bayağı bir sinirlendik.
Kardeşi tabii ne yapsın? Ama yine de işe güce dört elle sarılıyorsun. Fazla değil işte. Varlıkları görmüşsün arkası. Bizim de çakallar. Rezil olur. Kendi sakla. Çıkmak istediği zaman her türlü yardımı yapacak, sağ salim alacağız onu merak etme. Ehliyeti olan da Kahve içer misin? Sağ ol. Yok mu arıyorsun? Yok. Sağ ol. Kız canavar gibi. Bak başın çaresi.
Gel lan.
Biliyorum işte. Kardeş olunca zor. Bir küçük düşünce. Oktay abi ne haber? İlyas.
Evet.
Sorgusuna gelecek birazdan. Bendeki işleri kaldı. Aslanın nasıl?
Tamam. Of, cümleye bak. Her yeri yarıyor adam ha. O adamı bizim durdurmamız lazım. Başka çaresi yok.
Bakalım mı sorguya?
Sıkıntılı.
Sanırım 2 yıl önce gelmişti Adamı bir haftada bulamamış. İstanbul'da kaldığı yerde
Evet. Neredesin lan?
Bizi onu belli etmez olsa destek ediyoruz arkadaşlar. Kendi işimize
Ay senin ben hızlı koşmana ya.
karışık
Bir bizim işimize yaramadı şu yerdeki şey zımbırtı. Herhalde ha. Sanki fight'a başlamadan önce
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Oraya arada Leslie'yi de geçirdik. Leslie kuru fasulye ya. Şu Johnny sıkıntı Johnny. Güzel. O nereye gitti ya? <laughs> Leslie cidden kuru fasulye şu an. Ah be. Lan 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 lan. Ha. Nerede kalmıştık Johnny? Bir şey anlatıyordun sanki bize. Ana. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bir de bu sapık vardı değil mi? Bak bunu unuttuk.
Bölmeleri
Nerede kaldın? Kuş uçurtmuyorlar. Ne yapalım? Yerin hazır. Gidiyoruz. O geldi mi? Geldi. Bizlere daha önce de kimliğini açıkladığımız Polis bir arama çalışmalarına İstanbul Emniyeti'nin tüm birimlerinin katkısıyla yürütülen operasyonlarla devam ediliyor arkadaşlar. Son olarak saldırganın karısı gözaltına alındı.
görüş alanından mermileri.
Sorgusu devam ediyor.
Sayın Müdürüm, karısının Irak vatandaşı olduğu bilgisi var. Doğrulayabilir misiniz?
Evet. Irak vatandaşı.
Şimdi Lord da bir yoklayacağız oraları.
Arkadaşlar, istihbaratımızla sözü her ihtimal değerlendirildi. Her türlü sağlıklı bir şekilde incelendikten sonra işlem yapıldı.
Tamam.
İşte
Sayılır ya. Şu Johnny'yi bir tane daha keseydim de öyle bitseydi keşke ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Biraz zor geçti bizim açımızdan. Neden bilmiyorum. Fazla veremedik kendimize oyunu ama sıkıntı yok. Sonuçta maçı kazandık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.